Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için Go programlama dili derslerine hoş geldiniz. Bu dersler serimizde mümkün olduğu kadar uygulamalara ve örneklere dayalı bir biçimde Go programlama dili üzerine konuşacağız. Bu ilk dersimizde de Go nedir? Nasıl bir ihtiyaçtan doğmuştur? Onu anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu onun üzerine sohbet etmeye çalışacağım sizlerle. Önce şunu belirteyim başlamadan önce. Herhangi bir dil hakkında, programlama dili hakkında bu dilin çok iyi olduğu ve en iyi dil olduğu gibi yaklaşımlar arkadaşlar çok göreceli bir yaklaşımdır. Teknolojideki birçok konu olduğu gibi yeni bir programlama dili de var olan eksiklikler üzerinden oluşur. Ve aynı zamanda her bir programlama dilinin her bir programlama dilinin her bir versiyonunda dahi önemli olan şey, ulaşılmaya çalışılan şey arkadaşlar, daha az kötü veya daha az eksik bir programlama diline ulaşmaktır. Bilim de zaten bu şekilde ilerler. Bilimin ilerlemesi nedir? Bizim bilmediğimiz şeyler var. Ancak bilim ilerleyerek bizim birçok konudaki eksikliklerimizi ve bilgisizliğimizi ne yapmaya çalışır? Azaltmaya çalışır. O nedenle şunu baştan söyleyeyim. Go en iyi programlama dilidir şeklinde bir yaklaşımım yok. Go en mükemmel programlama dilidir şeklinde de bir yaklaşım yok. Tabii bu diğer programlama dilleri mesela Java ve C plus plus gibi babalar için de geçerli. Zaten tek ve en iyi bir programlama dili olsaydı arkadaşlar bu kadar farklı programlama dillerine ihtiyacımız olmazdı. E şimdi peki neden Go programlama dersleri yapıyoruz o zaman? Şimdi şuradaki Golang nokta org'a geldiğimizde Go'nun ana sayfasına şurada bir tane tanım var. Burada bize söylüyor ki şu ilk cümlecikten başlarsak Go açık kaynak kodlu bir programlama diliymiş. Tamam. Burası kendisini söylüyor zaten. Ve yalın, güvenilir ve verimli yazılımlar oluşturmamızı sağlarmış. Yani Go'nun bu şekilde üç tane mottosu var. Ne diyor bize? Arkadaşım ben sana yalın kod yazmanda yardımcı olurum. Güvenilir kod yazmanda yardımcı olurum ve verimli kod yazmanda yardımcı olurum. Yani Go geliştiricileri, şurada görmüş olduğunuz üç tane birbirinden karizmatik adam, Var olan programlama dillerinin bu üç tane sıfatı karşılamadıklarını düşünmüşler. Ve burada Ken Thompson, ki kendisi sanırım şu an yanılmıyorsam seksen yaşına yakın bir yaşta olması gerekiyor. B C ve Unix, aynı zamanda U T F sekiz standartları geliştiricisi. Rob Pike yine Unix ve U T F sekiz. Robert Griesemer ise Hotspot ve J V M yani Java Virtual Machine geliştiricisi olarak çalıştırdıkları projelerde sadelik, ne demiştik? Sadelik, güvenilirlik ve verimlilik konularının diğer diller tarafından yeteri kadar e, karşılamadığını belirtmişler. Peki buradaki amaçları neydi? Biraz onun üzerine konuşalım. Bu arada şurada görmüş olduğunuz sayfa Golang ile ilgili sıkça kullanılan sorular. İngilizce okuyabilen arkadaşlar en azından şuradaki Origins bölümünü arkadaşlar okumalarını tavsiye ederim. Zaten burada benim bu ders boyunca anlatacağımdan çok daha iyi bir şekilde bu projenin amacını, geçmişini ve nedenini çok harika bir şekilde anlatmışlar. Ne dedik? Bu üç arkadaşımız, bu üç saygıdeğer abimiz belli eksiklikler görmüşler. Şimdi bu eksikliklerden bazıları üzerine biraz belirteyim. Şimdi öncelikli olarak derleme süresi sorunu. Şimdi bu arkadaşlar Google'da çalıştıkları projelerde herhangi bir kod değişimi yapıldığı zaman o kodu tekrardan compile etmek, yani derleme sürecinin fazla zaman aldığını düşünmüşler ve hızlı derlenen bir dil geliştirmeye karar vermişler. Yani var olan dillerden daha hızlı bir derleme sürecine sahip olan bir dil oluşturmaya çalışmışlar. Şimdi ne dedik burada? Hızlı derleme süresi, süresi. Yani fast compilation. Compile etmek. Ne demek? Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar derleme şeklinde geçiyor. Bunun üzerinde bir sonraki derste daha detaylı konuşacağım ama detaylı olarak, şu, basit olarak şu şekilde düşünebiliriz. Bizim yazdığımız kodların makine diline çevrilmesi şeklinde düşünebiliriz basit bir şekilde. Neymiş ilk derdimiz? Bu derleme sürecini azaltmak. Şimdi ikinci sorunumuz ne?
Daha sade bir söz dizimi. Syntax. Yani burada şunu tekrar belirteyim. Go sade bir kod yazım şekline sahiptir. Ancak bu sade kelimesini arkadaşlar basitle karıştırmayalım. Örneğin mesela şunu söyleyebilirim çok kolaylıkla. Python gerçekten basit bir kod yazım diline sahiptir. Yani Python kodu işte hemen hemen bir İngilizce yazım şekli neredeyse İngilizce konuşma diline çok benzer. Go ise sade bir söz dizimine yani sintaks yapısına sahiptir. Ama bu sadelik yalınlık anlamındadır. Basitlik anlamına değildir. Tabii şimdi burada bu bahsettiğim konular biraz daha işin genel hikayesini anlatma üzerinde ve havada kaldığının farkındayım. Ancak kod yazmaya başladıktan sonra bu söylediklerime daha kolay aşina olacağız. Şimdi diğer üçüncü durum ne? Kullanılmayan hafızanın hızla bırakılması. Yani garbage collection'da iyidir Go programlama dili. Dördüncü olarak Go programlama dilinin en iddialı olduğu kavram ise concurrency. Şimdi concurrency'yi nasıl tercüme edebiliriz? Aynı anda fazla sayıda işlem yapılması ya da aynı anda fazla sayıda isteğe cevap verilmesi olarak düşünelim. Mesela bu Google'da çok daha uygun bir senaryo düşünebiliriz. Google nedir? Örneğin Google sayfaları ya da Google'un sunduğu belli hizmetler, işte Google Fonts gibi vesaire. Bunlar aynı anda milyonlarca request alabiliyorlar, değil mi? Bu requestlere, bu isteklere kolaylıkla cevap vermek için arkadaşlar kullanılan programlama dilinin çok güçlü bir concurrency altyapısı olması gerekiyor. Ki bu da Go'nun dördüncü özelliği. Son olarak arkadaşlar, tabii benim bahsedebildiğim son olarak dediğim gibi yani çok daha farklı özellikleri de var Go programlama dilinin ki bunların bazılarını dersler sırasında göstereceğiz. Son olarak ise birden fazla çekirdeğe sahip işlemciler için kolaylıkla gelişme. Zaten burada şunu düşünebiliriz. Go'nun Go işte proje olarak iki bin yedide başladı. iki bin dokuzda sanırım duyuruldu ve iki bin on birde, tabii bunlar arasında ufak değişiklikler ve yanılma payları olabilir. iki bin on bir ya da on ikide ilk versiyon duyuruldu. Google'ın başlangıcı ile neredeyse birden fazla çekirdeğe sahip, tabii daha önce çekirdeğe sahip işlemciler vardı da hemen hemen aynı ana denk geldiği için arkadaşlar Go birden fazla çekirdeğe sahip işlemcilerle daha kolay çalışabilir. Tabii yani bunun haricinde konuşulacak çok daha fazla konular var. Örneğin mesela Java farklı programlar, farklı operating sistemlerde, farklı işletim sistemlerinde, farklı ortamlarda çalışmak için J V M'e yani Java Virtual Machine'e ihtiyaç duyar. Ama Go'nun herhangi bir şekilde öyle bir ihtiyacı yok. Şöyle internette şöyle sevdiğim bir grafik gördüm. Şimdi burada şöyle bir değerlendirme yapılmış. İnsanlar için ve makineler için. Yani şu, şunu şu şekilde insanlara uygunluk, yani bizim gibi kod yazanlara uygunluk ve şurada da makinelere uygunluk şeklinde bir grafik yapılmış. Yani bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bazen şimdi C'nin çok az anahtar kelimesi vardır. Aynen Go'da olduğu gibi. Zaten Go o özelliğini C'de almıştır. Ama bazen çok basit bir şeyi bile yapmak C'de çok vakit alabilir. Ancak makinenin okuması için gayet verimli bir dildir. Aynı şekilde örneğin Python'da ben Ruby ve Perl bilmiyorum. Python'da kod yazımı insana çok daha kolay gelirken makine için bunu anlaması arada bir çevirici gerektirir. Go ise bunların arasında bulunan, daha doğrusu bunların kesişim kümesinde bulunan hem makine için hem de kod yazımı bakımından kod yazıcılar için kolay ve eğlenceli bir dildir. Son olarak ise burada bahsettiğim Go programlama dilini kullanan bazı şirketler burada gözüküyor. Şimdi burada göreceğiniz üzere mesela Google, Heroku, GitHub, Docker, Dropbox, Twitter, Uber, bunlar ne? Yani aynı anda milyonlarca istek alabilecek yazılımlara sahip olan şirketler. Zaten Golang tarafından, Go'nun bu şirketler tarafından kullanılması çok normal. Bir de son olarak şundan bahsedeyim. Dilin adı Go. Aslında Golang diye bir isimlendirme yok. Bunu Go'nun kendi e, yaratıcıları belirtiyor. Hatta şurada sık sorulan sorularda bunun açıklaması da vardı. Oradaki Golang arkadaşlar yalnızca arama motorlarında ararken kullanacağımız bir isim olarak düşünün. E tabi ben de bazen bu derslerde işte Go dersine hoş geldiniz, Golang dersine hoş geldiniz şeklinde söyleyebilirim dil alışkanlığından dolayı. Ama dilin resmi ismi Go programlama dilidir. Bu ilk dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde biraz daha Go'nun Go'ya has olan özelliklerden bahsetmeyi düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.